Olarak bizim sektörü pandemi etkilemedi. Ee, evimizden çalıştık. Bir şekilde iletişimimizi koparmadık müşterilerle. Devam etti. Ee, devam ederken de hiçbir personelimizi mağdur bırakmadık. İstanbul'da şu anda mevcutta Beylikdüzü, Ataköy ve Anadolu yakasındaki Maltepe olmak üzere İstanbul'da üç tane şubemiz var. Hiçbir personelimizi mağdur etmeden güzel bir şekilde bugünlere geldik.
Yani e,
Bundan sonra da daha tedbirli bir şekilde e, temkinli adımlarla devam edeceğiz inşallah.
bu konuda size de uğraşmaktasınız.
Tabii ki bizim e, biz danışmanlık üzerine yabancı ülke vatandaşlarına danışmanlık hizmeti veriyoruz. Az önce de belirttiğim gibi mevcutta İstanbul'da üç tane e, ofisimiz var. Yabancı kişiler Türkiye'ye geldikleri zaman oturma izni, ikamet izni, vatandaşlık, özel sağlık sigortası gibi işlemleri konusunda biz yabancılara hizmet veriyoruz Özgür Danışmanlık ailesi olarak.
Evet. E,